Merhaba, ben Sibel Şeker. Bugün sizlerle bu çekimle Reiki ile ilgili yaşadığım tecrübeleri paylaşmak istedim. Bir süredir sevgili Lale Hanım'la birlikte Reiki seanslarına katılıyorum. Yıllardır kendisinin çok metini duymuştum. Fakat zamanlama olarak doğru zaman bu sene olmuş benim için. Bir takım sağlık sorunları yaşıyordum. Özellikle tiroidimle ilgili uzun zamandır ilaçlar kullanıyordum. Fakat tiroid ilaçları dengeleri değiştirdi ve bundan sonraki süreçte de Lale Hanım'ın sayesinde Reiki seanslarına katılarak yeni gelen test sonuçlarıma göre tiroid dengemin tamamen düzeldiğini ve artık bir daha hiçbir zaman ilaç kullanmamam gerektiğini öğrendim. Bu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü tiroid sorunu olanlar bilirler ki tiroid ilaçları hayat boyu kullanılması gerekli ilaçlardır ve bunların bir takım yan etkileri vardır. Böyle bir zorunluluktan kurtulmuş olmaktan dolayı çok mutluyum. Bunu hepinizin bilmesini istiyorum ve Lale Hanım'a bu konuda minnettarım. Reiki muhteşem bir iyileştirme çalışması. Çalışmanın önemi kadar bu enerjiyi kimden aldığınız, nasıl aldığınız ve sizin bunu kabulünüz de çok önemli. Lale Hanım bu konuda gerçekten çok iyi ve kendisine çok güvendiğim için bu enerjiyi, iyileştirici enerjiyi ondan çok güzel kabul ettim, edebildim. Ve bunu kendim yaşadığım için yürekten söylüyorum. Reiki'yi herkese tavsiye ediyorum.